URS Danışmanlık YouTube kanalına hoş geldiniz. Bizlere çokça sorulan sanal sunucu nasıl kiralanırla alakalı sizlere kısaca bir video çekmek istedim. Arkadaşlar, Makdos Bilişim firmasını bizler kullanıyoruz. Sanal sunucuyla alakalı sizlere kısaca bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Eğer ki bilgisayarınızda birden fazla Amazon satıcı hesabını yönetmek istiyorsanız sanal sunucu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde birden fazla ne kadar istiyorsanız Amazon hesabını yönetebilirsiniz. Ya da daha önce o bilgisayarda Amazon hesabına girilip girilmediği ile alakalı aklınızda şüpheler varsa tekrar o bilgisayar üzerinden bir sanal sunucu kiralayarak işlemlerinize devam etmenizi tavsiye ediyorum. Bunun sebebi arkadaşlar, çünkü Amazon'da ilişkilendirme hesap suspend'i diye sıkıntılı bir süreç vardır. Hesabınız başka bir hesapla ilişkilendirilebilir. O yüzden sanal sunucu kiralayıp bu sorunu ortadan kaldırmamız gerekiyor. Yine sanal sunucu kiralarken dikkat etmemiz gereken durumlardan birisi de şudur. Daha önce başımıza geldi, tecrübe ettik. Onu da söylemek istiyorum sizlere. Sanal sunucuyu kiraladıktan sonra vazgeçtiniz. Artık bu sanal sunucuyla çalışmak istemiyorsunuz. Ya da başka bir firmayla çalışmak istiyorsunuz. Firmaya ulaşıp lütfen o sanal sunucunun bilgilerinin silinip yani format atılmasını isteyin. Çünkü aynı sanal sunucuyu başkasına kiralar. O sanal sunucudan da kişi Amazon hesabını açarsa yine ilişkilendirilirsiniz. Bu da bir problemdir. Çok çok önemli bir bilgidir. Lütfen buna dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar tekrar konumuza geri dönmek istiyorum. Sanal sunucu nasıl kiralanıyor? Makdos firmasına üye olduktan sonra arkadaşlar sunucular sekmesine tıklayarak Windows sanal sunucular kısmını bir sefer tıklayıp seçenekleri görüyoruz. Bakın burada Windows paket 1 var. 512 MB RAM. İşte diğer özellikler var. Ben şimdi tekrar ona geleyim. Baştaydı o. İşte tek çekirdekli işlemci, 20 GB'lık disk alanı, 500 GB trafik alıyormuş. Sizlere tavsiyem, kendimin de daha önce kullandığı ve test ettiği Windows Paket 2 hem çok pahalı değil hem de güzel çalışıyor. Arkadaşlar üye olduktan sonra bunun üzerine tıklayıp satın al butonuna tıklıyoruz. Sizlere göstermek istiyorum. Kendim şimdi sol üst tarafa alayım. Çünkü işlemlere buradan devam edeceğiz. Bakın burada Windows Paket 2, Data Center yani firma Bursa'daymış. İşletim sistemi Windows Server 2008 R2 diyor. Arkadaşlar burada kullanıcı sözleşmesini tıklayıp bakın 70 TL artı KDV 82 TL 60 kuruşa sanal sunucuyu kiralayabiliyoruz. Amazon'da uzun süreli bir ticaret yapacaksanız ki öyle olması gerekiyor. İmkanınız da varsa yıllık paketi seçerseniz arkadaşlar 2 ayda Makdos firması sizlere hediye veriyor. Bakın burada söylüyor. Yani 12 aylık sanal sunucu kiralayıp 10 aylık tutarı ödüyorsunuz. Biz bu video özelinde 1 aylıktan devam edelim. Kullanıcı sözleşmesini işaretledikten sonra sonraki adıma tıklayıp ilerliyoruz.
Burada sanal sunucunuzla alakalı bazı koruma paketleri var. Videomuz çok uzun olmasını istemediğim için sizleri de sıkmamak adına bunları inceleyebilirsiniz. Herhangi bir tereddütünüz varsa buradan koruma paketlerini de seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben istemiyorum diyerek fiyatı da arttırmadan sonraki adıma tıklıyorum. Backup dediği kısım, bunu tavsiye ederim. Şu an istemiyorum seçeceğim ama sanal sunucunuza bazı dosyalar açacaksanız ve bu dosyaların yedeklenmesini istiyorsanız backup'ı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bizler kullandık, test ettik, sorunsuz çalışıyor. Buradan sonraki adıma tekrar tıklıyorum. Siparişi tamamla diyorum. Arkadaşlar böyle yaptıktan sonra burada sağ üst köşede gördüğünüz gibi sepetim kısmında bir yazıyor. Buraya tıklayıp ödeme yap diyorsunuz. Zaten seçtiğiniz paketle alakalı genel bilgileri burada göreceksiniz. Bakın 82 lira 60 kuruştu. Özellikleri burada. Aşağıdan ödeme yöntemini seçin diyerek seçim yapıyorsunuz. PayPal ve kredi kartı var. Çoğu arkadaşım PayPal'la değil kredi kartıyla ödeme yapacağını varsayarak kredi kartıyla ödeme diyorum. Bizleri hepinizin de internetten alışveriş yaparken karşımıza çıkan benzer ekranlardan birisi olan ödeme ekranı çıkıyor karşımıza. Şu an bu video özelinde herhangi bir sanal sunucu kiralamayacağım ve ödeme yapmayacağım ama size genel mantığını göstereceğim. Şurada Word dosyasında bilgileri kopyaladığım bir eski sanal sunucu var. Yani biz bu sanal sunucuyu artık kullanmıyoruz ama mantığını göstereceğim sizlere, merak etmeyin. Ödemenizi yaptıktan sonra arkadaşlar gelelim buradaki konuya. Size böyle bir e-mail gelecek. Bakın burada Windows 2 siparişiniz aktif edildi diyor. Burada Windows kullanan arkadaşlarım Windows'un kendi orijinal yazılımı olan uzak masaüstü bağlantısını arama kutucuğuna yazarak çalıştırmalarını istiyorum. Çalıştırdıktan sonra çok kolay sizlere verdiği IP adresini kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Kullanıcı adını kopyalıyorsunuz. Burada daha önce Windows bilgisayarlarda test ettik ve başımıza geldiği için sizlere bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Arkadaşlar şifreyi kopyaladığımız zaman direkt bazen açmayabiliyor. Sizler deneyin. Eğer ki açmazsa lütfen tedirgin olmayalım. Buradan elle yazdığımız zaman sanal sunucumuza bağlanıyoruz. Sanal sunucuya bağlanınca ne oluyor? Arkadaşlar aynı böyle bir pencere düşün, uzak masaüstü bağlantısı dediğiniz zaman sanal sunucu bilgilerinizi girince ayrı bir bilgisayara bağlanıyorsunuz. Normal bir bilgisayar ve normal bilgisayar ekranından hiçbir farkı yok. İstediğiniz programları indirebilir, istediğiniz programları çalıştırabilir. Seçtiğiniz paketteki hard disk kapasitesi kadar da istediğiniz dosyalarınızı yükleyebilirsiniz. Bu Windows'la alakalı kısımdı. Şu an benim kullandığım bilgisayar bir MacBook olduğu için sizlere Windows'la alakalı kısmı gösteremiyorum.
Ama MacBook'la ilgili bilgilendirmeyi de sizlere yapayım. MacBook kullanan arkadaşlar nasıl sanal sunucuya bağlanacağıyla alakalı bazı zorluklar yaşayabilir. Bunun ayarlarını da sizlere göstermek istiyorum. Kullandığımız program Microsoft Remote Desktop arkadaşlar. Tıklayalım ve sizler için açalım. Daha önce sizler için açtığım için arka planda çalışıyordu. Böyle bir programı indireceksiniz. Bu yazılım ücretsizdir. Bu taraf MacBook kullanan arkadaşlarla alakalı bir kısım. Buradan artıya basıyoruz arkadaşlar ve Add PC diyoruz. Bakın burada diyor ki IP adresi. Sizlerle beraber yapalım. Bu sanal sunucu çalışmadığı için bir işlem olmayacak ama siz çalışan bilgilerle yapınca çalışacaktır arkadaşlar. Bakın IP adresini kopyaladım. MacBook'ta direkt kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Sorun olmuyor. Velev ki oldu. Az önce bahsettiğim gibi şifreyi elle yazın. Buraya deneme diyorum arkadaşlar. Sizler de bu şekilde isimlendirebilirsiniz. Bakın deneme dedikten sonra sanal sunucumuz buraya geldi. Tabii ki işlem burada bitmiyor. Şöyle bir durum oluşuyor. Üstüne iki kere tıkladığınız zaman sizden kullanıcı adı ve şifreyi her seferinde ister. Böyle bir işlem yapmıyoruz. Bundan kurtulmak adına şöyle yapıyoruz. Sanal sunucunuzu ekledikten sonra, bu kısım tekrar söylüyorum MacBook'la alakalı. Windows'ta çok kolay. Şuradan düzenle kısmına tıklayarak arkadaşlar aşağıdan Add User Account diyoruz. Evet, burada Add User Account deyince bizden az önce girdiğimiz kullanıcı adı, IP'nin kullanıcı adı ve şifresini istiyor arkadaşlar. Bunu kopyalıyorum. Bakın gördünüz, çok kolay. Bunu neden yaptım şimdi daha iyi anlayacaksınız. Tekrar basıyorum. Paste dedim yine. Yine buraya deneme diyorum arkadaşlar. Add dedikten sonra save diyorum. Şimdi bunu yaptığım zaman ne oldu? Az önce sanal sunucuda benden kullanıcı adı ve şifre istemişti. Bakın şimdi istemedi. Her seferinde kullanıcı adı ve şifre girmek çok sıkıntılı oluyor. Arkadaşlar continue diyorum. Bakın bu sanal sunucuyu daha önce iptal olduğu için benden yine tekrar çalışmıyor. Bakın did not work diyor, try again diyor. Yani arkadaşlar password'u tekrar istiyor. Belki pasaportu yanlış girmişsinizdir diye vesaire. Arkadaşlar burada bu sanal sunucu iptal olduğu için bu uyarıyı aldım. Ama sizler bu uyarıyı almayacaksınız. O yüzden MacBook kullanan arkadaşlarım da sanal sunucuyla alakalı böyle bir işlem yapabilirler. Tekrar Windows'la ilgili kısma gelirsek uzak masaüstü bağlantısını Windows'un kendi programı olduğundan dolayı otomatik bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Ve bu bilgileri girdikten sonra sanal sunucunuza erişebiliyorsunuz. Çok kolay, gözle büyütülecek bir işlem değil. Bizlere bu konuyla alakalı çok fazla soru geldiği için böyle bir video çekmeyi uygun gördüm. İsteyen arkadaşlar başka firmalardan da sanal sunucu tabii ki kiralayabilir. Bizler Macdos'ta yıllardır çalışıyoruz ve herhangi bir problem yaşamadığımız için sizlere de tavsiye ediyoruz. Sabredip buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olursanız çok mutlu oluruz. Lütfen bizleri Instagram'dan da takip edin. İşlerinizde başarılar diliyorum arkadaşlar. Hepinize bol bereketli kazançlar dilerim.